Merhaba, iki bin on üç yılına ilişkin makroekonomik stratejimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. Türkiye ekonomisi iki bin on ve iki bin on bir yılında sergilediği kuvvetli büyüme performansından sonra iki bin on iki yılında, e, yavaşladı. Burada ilk grafikte Türkiye'nin büyüme liginde nerede olduğunu görüyoruz. Benzer ülkeler arasında başa koşanlardan bir tanesi iki bin on bir yılı içerisinde. iki bin on ikide ise performansı ortalamada. Aslında gelişmekte olan ülkeler içerisinden Asya'yı çıkartırsak Türkiye'nin performansı çok olumsuz değil. Ancak Asya ile kıyaslandığında tabii oldukça geride kalıyor. Burada belki hem, e, Asya gibi ülkelerin gerisinde kaldığımızı, Asya'daki ülkelerin gerisinde kaldığımızı söylemek lazım. Hem de zaman serisi yaklaşımıyla baktığımızda son iki yılın, e, iki bin on ve iki bin on birin gerisinde kalıyor büyüme performansı iki bin on ikide. Türkiye, e, büyüme pastası içerisinde iç talebe çok fazla yer veren bir ülke ve bu iç talep krediyle gerçekleşiyor. Yani hane halkının tasarrufu yetersiz, hane halkı borçlanarak harcıyor. Hane halkı yükümlülüğünün milli gelir içerisindeki payı hala çok düşük. Burada ilk grafikte sonuncu ülke Türkiye. Benzer ülkeler arasında bunun oldukça yüksek olduğunu, yüzde yüzleri aşan örnekler olduğunu görüyoruz. Türkiye'de bu rakam oldukça düşük, yüzde yirmilerin bir miktar altında. Bu grafiğe bakan bazı, e, yorumcular Türkiye'nin borçlanarak harcama konusunda yeri olduğunu söyleyebilir rahatlıkla. Benim gibi biraz daha temkinli yorumcuların tercih ettiği ise bir başka grafik. O da borcun harcanabilir gelir içerisindeki payı. Bu rakam Türkiye'de, e, iki bin on ikinin ilk dokuz ayında yüzde kırk sekiz civarındaydı. Baktığımız zaman belki çok yüksek değil, benzer ülkelerde çok daha yüksek oranlar var. Ancak gelişiminin oldukça hızlı olduğunu ve yönün yukarı yönlü olduğunu görüyorsunuz. Hane halkına, e, iş yaratma hızınız eğer, e, bazı risklerle karşı karşıyaysa, harcanabilir geliri destekleyemiyorsanız o zaman borcun harcanabilir gelir içerisindeki payının bu denli hızlı yükselmesi çok da tercih edilmeyecek bir şey. Nitekim iki bin on iki yılı içerisinde iki bin on birin sonlarından başlayarak Merkez Bankası da bu riske dikkat çekti ve Türkiye'de kredi büyümesine, e, örtük bir sınır getirildi. Aslında bu sınır yüzde on beş, yüzde on yedi bandında bir sınır ve yine de kuvvetli bir büyümeye işaret ediyor. Buradan da çıkarttığımız sonuç, Türkiye'de borcun harcanabilir gelir içerisindeki payı yükselmeye devam edecek. Ancak bu sınırlı bir yükseliş olacak. Fakat daha önemli bir çıkarım da var. Eğer burada bir duraksama yaratıyorsanız para politikasıyla, onun da bir sonucu oluyor. İç tüketim zay-, zayıflıyor ve bu da sizin büyüme performansınızı aşağı çekiyor. Büyüme liginde sizin gerilemenize neden oluyor. Dolayısıyla iç talep Türkiye açısından büyümenin varlığı, büyümenin yokluğu anlamında çok önemli bir değişken. Peki ya dış talep? Dış talep Geçtiğimiz birkaç sene öncesine kadar aslında Avrupa'ya yoğunlaşmış durumdaydı. Yani Türkiye ihracatının çok büyük bir kısmını Avrupa'ya yapıyordu. Avrupa'da krizin başlamasıyla birlikte Türk ihracatçılar kendilerine alternatif pazarlar buldular. Bu da özellikle Yakın ve Orta Doğu ile e, Kuzey Afrika oldu. Fakat baktığımız zaman e, Avrupa'nın aslında hala azımsanmayacak bir payı var. Bunun özellikle altını çizmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Eğer altın dahil bakarsak Yakın ve Orta Doğu'nun payı, yani toplam ihracatımızdaki payı yüzde yirmi sekiz, Avrupa'nın, geniş Avrupa tanımını kullanıyoruz burada, yüzde kırk sekiz. Fakat altını çıkardığımızda, altın ihracatını çıkartıp baktığımızda payın, Avrupa'nın payının yüzde elli iki ile e, yarıdan fazla olduğunu görüyoruz. Buradan bizim vardığımız sonuç şu. Evet, Türkiye alternatif ihracat pazarları buldu kendine, ancak Avrupa bizim için hala çok önemli ve Avrupa'daki kriz sona ermedikçe Türkiye'nin ihracatı açısından riskler, aşağı yönlü riskler var olmaya devam edecek. Peki bu süreçte ne yaptı Türkiye? Kendine yeni pazarlar buldu. Bu yeni pazarlarda yeni ürünler sunmaya çalıştı. Bir kısmında kalıcı oldu bu pazarların, bir kısmında kalıcı olmadı. Ancak denedi, başarılı da olunduğu şimdilik görülüyor. Fakat dediğimiz gibi Avrupa'nın payı o kadar önemli ki ve önemini koruyor ki aslında Avrupa artık önemsiz, tümüyle yeni pazarlarla ihracatımız devam ediyor diye düşünmek bir yanılsama olabilir. Bir diğer noktada sattığımız malların, ürünlerin çeşidi. Avrupa'ya daha teknoloji yoğun mallarla girmeye çalışıyoruz ihracatçı olarak. Onlarla teknoloji transferi yapıyoruz, onlardan yatırım alıyoruz. Oysa yeni pazarlara, Orta Doğu'ya daha teknoloji düşük mallar satıyoruz ve bu da bizim e, rekabetçiliğimizin geliştirilmesi için bize bir sebep vermiyor. Bizi biraz köreltiyor. O noktalara dikkat etmek lazım. E, bu nedenle yeni pazarlar, yeni ihracat pazarları kısa vadede yarattığı avantaja rağmen orta vadede dezavantajlı olabilir rekabet açısından. Önümüzdeki dönemde biz ihracatın iki bin on ikideki kadar kuvvetli olmasa bile e, yine artı bir şekilde e, devam edeceğini, artmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Peki cari açık ne olacak? iki bin on ikide cari açıkta açıkçası bizim öngörülerimize göre çok daha keskin bir iyileşme yaşandı. Bunun nedeni o en başta bahsettiğim iç talebin sınırlanmış olmasıydı. Yılın ilk dokuz ayında iç talep bir önceki yılın aynı dönemine göre daralma gösterdi. Bu da enerji dışı cari açığın neredeyse artıya geçmesine sebep oldu. Önümüzdeki dönemde, yani iki bin on üçte eğer Türkiye iç talebin önünü açacaksa, yarattığı gevşek para politikasıyla daha doğrusu düşük faizlerle, gevşek para politikası demek doğru olmayacaktır. Ama düşük faizlerle eğer iç tüketimin önü açılmaya çalışıyorsa o zaman bu ilk grafikteki mavi çizgi, yani enerji dışı cari açıkta bir genişleme olacaktır. Cari dengenin kalan kısmı için tabii ki enerjiye bakmak lazım. Biz orada yüz on dolarlık sene ortalaması için bir petrol fiyatı kullandık. Bunun aşağı gelmesi Türkiye açısından bir fırsat yaratabilir. E, tabii neden aşağı geldiği de önemli olacak. Dünyada e, dengeler hangi yönde değişecek? Talep yönlü bir nedenle, dünyada talebin az olmasından kaynaklanan bir nedenle petrol fiyatı aşağı geliyorsa bunun Türkiye için olumsuz olması kaçınılmaz toplam talep koşulları üzerinden. Ancak arz yönlü bir düşüş olursa petrol fiyatlarında bu bizim için bir fırsat olur. Cari açıktaki bu iyileşme e, Türkiye'nin yatırım yapılabilir ülke seviyesine gelmesinde de e, önemli rol oynadı. Çünkü Türkiye'nin en temel e, eksikliklerinden bir tanesinin en azından bir yıl için bile olsa iyileştiğini gösterdi bize. Fakat burada yapısal bir iyileşme yok. Türkiye'nin tasarruf ihtiyacı hala devam ediyor. Bununla ilgili aslında bir çalışmayı da daha önce sizinle paylaşmıştık. Cari açığın nominal seviyesi madalyonun bir yüzü, diğer yüzünde ise bunun finansmanı var. Türkiye'nin son dönemine baktığımızda net portföy girişinin finansmanda payını arttırdığını görüyoruz. İkinci grafikteki bu kırmızı çizgi iki bin ondan başlayarak hep yukarı yönlü geliyor. Net portföy girişleri aslında borç yaratan girişlerdir. E, çıkışları olabilecek girişlerdir. Bu nedenle de cari açığın finansmanında çok tercih edilmeyen kalemlerdir. Fakat tabii içinde bulunduğumuz bol küresel likidite şartlarında e, belki de bunun artması kaçınılmaz. Önemli olan buna bağımlı olmamak. Fakat Türkiye'nin tasarruf ihtiyacıyla, tasarrufuyla yatırım ihtiyacı arasında yüzde sekiz yüzde on aralığında bir fark var. Bu nedenle de biz dış tasarrufu çekmek zorundayız. Net portföy girişimi olur, doğrudan yabancı sermaye mi olur? Gelen para bizim için mecburi. Bunun kompozisyonunu iyileştirebilmek ise daha orta vadeli bir durum. Bütün bunları gerçekleştirirken belki şunu hatırlamak lazım. Hep hane halkından, özel sektörden konuştuk. Hane halkı harcıyor dedik, özel sektör ihracat yapıyor dedik. Tabii bunlar hem tüketim hem yatırım üzerinden e, borcu arttıran, hane halkının ve özel sektörün borcunu arttıran gelişmeler. Hane halkı ve özel sektör borcu artarken kamu borcu ise azalıyor. Önümüzdeki dönemde Türkiye'nin e, faiz dışı fazla vermeye devam edeceğini ve kamu borcunun milli geliri oranının düşmeye devam edeceğini düşünüyoruz.
iki bin on üçte bunlardan biri olacak. Bu yıllardan bir tanesi olacak. iki bin on üçte istikrarlı seyir öngördüğümüz konulardan bir tanesi de T L. E, Merkez Bankası oldukça müdahil bir para politikası izliyor. Yüksek frekanslı bu para politikası içerisinde faiz bir enstrüman, e, faiz koridoru bir enstrüman. Ancak faiz dışı enstrümanlar da var. Likidite yönetiminde buna eklediğiniz zaman oldukça etkin e, ve yüksek frekanslı bir para politikasına ulaşıyorsunuz. Yüksek frekanslı para politikasının doğası gereği ve saydığımız gereçler e, nedeniyle aslında kur üzerinde e, belli bir e, limit yaratabilecek bir para politikası. Biz Merkez Bankası'nın gerektiğinde para politikasını aktif kullanmaktan çekinmeyerek faiz ve faiz dışı araçları ama özellikle faiz dışı araçları aktif şekilde kullanmaktan kaçınmayarak T L'ye istikrarlı bir seyir yaratmaya çalışacağını düşünüyoruz. Ee, Türkiye'nin yatırım yapılabilir ülke seviyesine gelmesi önemli. Bir, bu noktada bir kuruluşun şimdilik kararı var. iki bin on üç içerisinde ikinci bir e, kredi derecelendirme kuruluşunun daha not arttırımı gerçekleştireceğini düşünüyoruz. Bu takdirde eğer Türkiye'ye daha bol bir likidite girişi olacaksa, ki olup olmayacağını ya da ne kadar olacağını bize zaman gösterecek, Merkez Bankası faizleri düşük tutup faiz dışı araçlarla sıkılaşma yap-, gerçekleştirme yoluna gidecektir. Bu arada atılan adımlarda brüt rezervleri arttırıcı adımlar olacaktır. Net rezervlerde çok ciddi bir değişiklik olmadığını hatırlamakta fayda var. Merkez Bankası'nın rezerv opsiyon mekanizması borçlu olan reel sektöre zorunlu rezerv tutturmak olarak da tarif edilebilir. Dolayısıyla aslında ülkenin yapısal bir eksikliğinden doğmuş bir mekanizmadır. Ee, enflasyon işin herhalde ilginç kısmı olacak iki bin on üçte. iki bin on iki enflasyonu bugün açıklandı ve e, bizim tahminlerimizin altında kaldı. yüzde altı nokta on altı. E, ben Merkez Bankası'nın enflasyon hedeflemesi içerisinde e, so-, elde ettiği sonuçların aslında eleştiriye açık olduğunu düşünüyorum. iki bin on iki enflasyonu da enflasyon hedeflemesine geçtiğimiz e, günden bugüne elde ettiğimiz en düşük yıl sonu enflasyonu. Fakat orada bizim e, basit bir hesabımız var. Diyoruz ki iki bin on bir yılını yüzde on buçukluk bir enflasyonla bitirdik. iki bin on iki yılına da e, yüzde yedilik bir tahminle girdik iş yatırım olarak. Baktığımız zaman üç virgül üç puanlık bir baz yılı etkisi vardı iki bin on iki yılında ortadan kalkacak olan. Şimdi bunu çıkardığınız zaman zaten otomatik olarak yüzde yedilik bir enflasyona gelmemiz gerekiyordu iki bin on iki yılında. Hiçbir şey yapmasak bile. Bir de bunun içerisine son dönemde oldukça olumlu gerçekleşen gıda fiyatlarını eklediğimizde aslında yüzde yedinin altında gerçekleşen bir enflasyonda para politikasına çok fazla paye çıkmıyor. Belki şunun altını çizmek gerekebilir. Bu resmi bozacak bir şey yapmadı para politikası. Evet, bu da olumlu bir nokta. Bu iki bin on üçte ne olur derseniz biz Merkez Bankası'na göre yine daha temkinliyiz. yüzde yedilik bir enflasyon öngörüyoruz. Ocak ayında bir yükseliş göreceğiz. Orada zamlar var. Beklentilerde belki bir miktar yukarı yönlü hareket olabilir. Ancak Merkez Bankası'nın bizim temkinli duruşumuza enflasyon cephesinde kısa vadede katılmasını beklemiyoruz. Faizler ne olur? Faizler kısa vadede düşük kalmaya devam edecek gibi görünüyor. Türkiye'deki faiz seviyesi dünyadaki faiz seviyesinden bağımsız değil. Küresel likiditenin miktarı ve sermaye girişlerinin oynaklığı Türkiye'de de para politikasının seyrini belirlemeye devam edecek. Bir hafta vadeli repo faizinin iki bin on üç boyunca mecbur kalınmadıkça değişmeyeceğini, sabit tutulacağını düşünüyoruz. Kredi büyümesinde bir sorun olursa, ki orada canlanma e, işaretleri var, kredi büyümesinde bir sorun olursa üst bant indirilebilir. E, ciddi bir T L'de değerleme baskısı, değerlenme baskısı olursa alt bant indirilebilir. E, ve eğer gerekli görülürse yine oldukça e, müdahil bir para politikası yönetimi karşımıza çıkabilir. Ama biz iki bin on üç boyunca Merkez Bankası'nın faiz dışı araçları daha etkin kullanacağını düşünmeye devam ediyoruz. Peki baz senaryomuz nedir? Hükümetin orta vadeli baz senaryosundan bazı noktalarda ayrılıyoruz. Enflasyon bunlardan bir tanesi. O yüzden ben bizim rakamlarımızı paylaşayım. iki bin on üç yılında Türkiye ekonomisinin yüzde dört büyüyeceğini tahmin ediyoruz. Enflasyon için yüzde yedi diyoruz. Son tütün zammı tahminimin altında kaldı. O yüzden burada risk aşağı yönlü. Belki de enflasyon için yüzde altı yedi bandı demek daha doğru olabilir. E, cari açığın milli gelir oranının yüzde yedi virgül altı olacağını düşünüyoruz. Burada temel risk Merkez Bankası'nın faiz ve e, para piyasası şartlarını ne şekilde ayarlayacağı olacak. İhtiyacımız olan şey büyümeyi destekleyen bir tüketim ortamı, ancak cari açığı körüklemeyecek bir tüketim ortamı. iki bin on üçün en temel zorluğu bu ortamı yaratmak olacak. Bütçede bir bozulma öngörmüyoruz. Kurda da e, ciddi bir hareket öngörmüyoruz. Hatta sabit sene sonunda bir rakam öngörüyoruz. Teşekkürler.